Hocam ne güzel denk geldik.
Çok güzel denk geldik.
Hocam bir soru sorabilir miyim?
Hicabi, artık oğlum böyle giriş yapmana gerek yok. Biliyoruz niye burada olduğunu yani. Sen soru adamısın. Direkt sorunu sor bodozlamadan oğlum.
Allah razı olsun hocam. Hocam bir erkeğin kendisini sevmeyecek bir kıza aşık olması caiz midir hocam?
Sevmeyecek derken? Ya hiç mi bunun oluru yok ya?
Anlamadım hocam.
Açık kapı bırakmıyorsun. Vaka tamamen umutsuz yani.
Evet hocam, o yüzden caiz midir diye soruyorum.
Çocuk ne yapsa kız sevmeyecek yani.
Evet hocam.
Vallahi Hicabi nereden buluyorsun böyle umutsuz soruları be oğlum?
Hocam caiz midir?
Ha ben sorumdayım, direkt cevap ver diyorsun. Yaz Hicabi. Caizdir. Aşk ticaret gibi değildir. Sevdin diye sevilmen de şart değil. Neticede aşkta irade de yoktur Hicabi. Gönül bu. Ferman dinlemez. Seven kaybetmez Hicabi. Sevmekten büyük kazanç yoktur. Sevmeyecek olan sevmeyen kaybeder.
Anladım hocam. Hocam peki kendisini sevmeyeni sevmekte ısrar etmek vakit israfı olmaz mı hocam?
Olmaz Hicabi, olmaz. Aşkın çileleri insanı olgunlaştırır. Anladın?
Anladım hocam. Allah razı olsun.
Allah senden de razı olsun Hicabi.
Evet. Aşkta ısrar edilecek Hicabi. Heh, canım hocam.